Sonuçta insanlar psikoterapi aracı olsun ya da olmasın kendilerini iyileştirebilir. O halde neden çok az kişi bunu yapar ve çoğu yapmaz? Manevi gelişim yolu zor olsa da herkese açıktır. Buna rağmen neden bu yola çok az insan girer? İsa, davet edilen çoktur ama seçilen azdır sözüyle tam da bu soruya cevap veriyordu. Hayatımızın mevcut durumu veya karşılaştığımız sorunlar ne olursa olsun hepimiz öz dönüşüm kapasitesine sahibiz. Sorunlarımızı aşma ve en yüksek psikolojik sağlığa doğru ilerleme yeteneğimiz vardır. Yine de çoğumuz bu kapasiteyi kullanmayız. Kişisel sorunlarımızı çözmeden bırakırız. Böylece potansiyelimizin çok altında kalırız ve ruh sağlığımızı riske atarız. Neden bu sınırlayıcı yaşam yolu norm haline gelir? Bu videoda psikiyatrist Scott Peck'in içgörülerinden yararlanarak bu soruyu inceliyoruz. Ayrıca Peck'in Daha Az Gidilen Yol adını verdiği kişisel gelişim yolunda ilerleyen azınlıktan nasıl biri olabileceğimizi araştırıyoruz. Hayat zordur. Bu büyük bir gerçektir. En büyük gerçeklerden biridir. Birçok kişi hayatın zor olduğu gerçeğini tam anlamıyla görmez. Bunun yerine sanki hayat genelde kolaymış gibi durmadan yüksek sesle ya da ince bir yakınmayla sorunlarının büyüklüğünden, yüklerinden ve zorluklarından şikayet eder. Sanki hayat kolay olmalıymış gibi, oysa hayat bir dizi sorundan oluşur. Onlar hakkında sızlanmak mı isteriz yoksa onları çözmek mi? Bilgeliğin temel işaretlerinden biri hayatın zor olduğunu kabul edebilmektir. Sorunlar kaçınılmazdır ve acıdan kaçış mümkün değildir. Bilgeliğin ikinci göstergesi, sorunlarımızla yüzleşip onları çözmeye çalıştığımızda acı çekeceğimizi bilmektir. Fakat bu acı anlamlıdır ve kişisel gelişimi teşvik eder. Birçoğumuz bu bilgelik işaretlerine sahip değiliz. Aksine yeterince para kazanırsak, doğru kişiyle tanışırsak ya da doğru işi bulursak hayatın kolaylaşacağı yanılsamasına sarılırız. Ayrıca pek çoğumuz sorunlarımıza yönelik çeşitli kaçınma taktikleri uygularız. Sorunlarımız için başkalarını veya sosyal koşulları suçlarız. Erteleriz ve sorunlarımızın kendiliğinden yok olacağını umarız. Kendi kendimizi kandırır ve sorunlarımızın varlığını inkar ederiz. Veya alkol, uyuşturucu ya da bağımlılık yaratan teknoloji kullanarak sorunlarımızı ve beraberindeki acıyı unutmaya çalışırız. Scott Peck'in gözlemlediği gibi, bazılarımız sorunlarımızı ve onlara eşlik eden acıları önlemek için olağanüstü yollara başvurur. Açıkça iyi ve mantıklı olandan çok uzağa saparız. Kolay bir çıkış yolu arar, bazen gerçeği tamamen dışlayacak kadar karmaşık hayaller kurarız. Sorunlarla doğrudan yüzleşmek yerine etraflarından dolanmaya çalışırız. Onları çekip çıkarmak yerine acı çekmekten kaçınmayı seçeriz.
Sorunlarımızdan kaçma ve acıdan kolay yoldan kurtulma çabası başarısızlığa mahkumdur. Bizi hayal ve yanılsamalara sürükler. Sorunlarımızı daha da büyütür ve bizi birçok ruhsal hastalığın merkezinde yer alan anlamsız ve nevrotik bir acı türüne açık hale getirir. Scott Peck'in dediği gibi, sorunlardan ve onlara içkin duygusal acıdan kaçınma eğilimi, insan ruh sağlığındaki tüm bozuklukların ana temelidir. Carl Jung'un özlü ifadesiyle, nevroz daima meşru acının yerine geçen bir şeydir. Fakat bu ikame sonunda kaçınmayı amaçladığı meşru acıdan daha acı verici hale gelir. Nevrozun kendisi en büyük sorun haline gelir. Aynı şekilde birçok kişi bu acıdan ve sorundan da kaçınmaya çalışır. Böylece katman katman nevroz inşa eder. Sorunlarla yüzleşmekten doğan meşru acıdan kaçındığımızda sorunların bizden talep ettiği büyümeyi de engelleriz. Bu yüzden kronik ruhsal hastalık durumunda büyümeyi durdururuz ve sıkışıp kalırız. Ruhsal rahatsızlığın nevrotik acısından çıkmanın tek yolu, sorunlarımızı kabul etmeye ve çözmek için aktif biçimde çabalamaya eşlik eden meşru acıya katlanmaktır. Acıya dayanma kapasitemizi artırmak için acının düşmanımız değil en büyük öğretmenimiz olduğunu hatırlamak faydalıdır. Benjamin Franklin'in dediği gibi acıtan şeyler ders verir. Antik Yunan trajedi yazarı Aeschylus ise 2500 yıl önce şöyle gözlemlemiştir. Tanrılar sadece acıdan bilgelik doğar diye ağır bir karar almıştır. Acıdan kaçmayı ve kendimizi uyuşturmayı bıraktığımızda acı bize hayatta nerede yanlış yaptığımızı gösterir. Sorunlarımızın tam boyutunu ve değişim ihtiyacını gözler önüne serer. Bu yüzden Scott Peck depresyonu sağlıklı bir belirti olarak görmüştür. Sadece onu bastırmaya ve getirdiği yaşam değişikliklerinden kaçınmaya çalıştığımızda hastalıklı hale gelir. Peck'in açıkladığı gibi, depresif belirtiler acı çeken kişiye her şeyin yolunda olmadığını ve büyük uyum değişikliklerine ihtiyaç olduğunu gösterir. Depresyon normal ve temelde sağlıklı bir olgudur. Acıdan kaçınmak veya onu gizlemek yerine ona dayanmanın başka bir yararı daha vardır. Zamanla acıdan bıkarız ve bu acının temelindeki sorunları bir kez ve tamamen çözmek için yoğun bir motivasyon hissederiz. Bu acı eşiğini aştığımızda kötü alışkanlıkları ve kendini baltalayan davranışları geride bırakmak genellikle kolaylaşır. Hayatımızı destekleyen bir yöne ilerlemek için gerekli disiplini geliştiririz. Filozof Friedrich Nietzsche de bu acı eşiğini en zararlı alışkanlıklarından bazılarını yok etmek için bir katalizör olarak kullanmıştır. Şöyle yazar: "Gerçekten ruhumun derinliklerinden tüm sıkıntılarıma ve hastalıklarıma minnettarım. Çünkü bu tür şeyler bana kalıcı, kötü alışkanlıklardan kaçabileceğim 100 farklı arka kapı bırakır."
Eğer acı, kötü alışkanlıklarımız ve sorunlarımızla yüzleşmemizi sağlıyorsa, onları aşmak için mücadele etmemiz ve acı çekmemiz gerekecektir. Ama durgunluğa ve boşa harcanan bir yaşama yol açan nevrotik acının aksine bu tür acı yapıcıdır. Çünkü kişisel gelişime götürür. Peck'in de belirttiği gibi, sorunlarla yüzleşmenin ve onları çözmenin acısı sayesinde öğreniriz. Sorunlarla buluşma ve çözme sürecinin tamamında hayatın anlamı yatar. Sorunlar cesaretimizi ve bilgeliğimizi talep eder. Aslında cesaretimizi ve bilgeliğimizi onlar yaratır. Zihinsel ve ruhsal olarak büyümemiz sadece sorunların getirdiği acı sayesinde gerçekleşir. Meşru acı, büyük bir öğretmen ve kişisel gelişime itici güç olduğu için Scott Peck şu gözlemde bulunur. Bilge insanlar korkmak yerine sorunları karşılamayı ve onların acısını bile karşılamayı öğrenir. Tarihin en bilge figürlerinden ikisi olan Buda ve İsa, sorunlarında saklı acıyı kullanarak daha yüksek bir bilinç düzeyine ulaşmıştır. Bu düzeye sadece derin bir acıya dayanma kapasitesi değil, aynı zamanda coşkulu bir neşe de damga vurur. Peck'in açıkladığı gibi, bir insanın büyüklüğünün ölçütlerinden biri, belki de en iyisi, onun acı çekme kapasitesidir. Fakat büyük olanlar aynı zamanda neşelidir. İşte paradoks budur. Budistler genelde Buda'nın acısını göz ardı eder. Hristiyanlar da İsa'nın neşesini unutur. Buda ve İsa farklı insanlar değildi. İsa'nın çarmıhta bırakışındaki acı ile Buda'nın bo ağacı altındaki bırakışındaki neşe birdir. Sorunlarımızın acısından kaçma eğilimimiz bizi vasat ve ruhsal açıdan hasta bir hayata kilitlemez yalnızca. Bunun yanında tembelliğimiz de vardır. Psikolog Marie-Louise von Franz'ın yazdığı gibi, insanlar sorunlardan kaçmaya çalıştığında önce bunun sadece tembellik olup olmadığını sormak gerekir. Jung bir keresinde, tembellik insanlığın en büyük tutkusudur. Güçten, seksten ya da başka her şeyden daha büyüktür demiştir. Scott Peck ise tembelliği hepimizin hayatında görünen bir tür entropi gücü olarak tanımlar. Dış dünyada entropi, sistemlerin düzensiz ve durgun bir duruma doğru bozulma eğilimidir. Zihin dünyamızda ise bu entropi gücünü tembellik temsil eder ve düzensizlik ile durgunluk yaratır. Tembellik o kadar yaygın ve baskındır ki Peck bunu tek ve gerçek ilk günah olarak adlandırır. Şöyle yazar, uzun yıllar boyunca ilk günah kavramını anlamsız, hatta itici buldum. Ancak zamanla tembelliğin her yerde olduğunu daha çok fark ettim. İlk günah gerçekten var, o da bizim tembelliğimizdir. Bu çok gerçektir. Kimimiz diğerlerine göre daha az tembel olabilir ama hepimiz bir ölçüde tembeliz. Ne kadar enerjik, hırslı ya da bilge olursak olalım, içimize iyice baktığımızda bir seviyede tembelliğin pusuya yatmış olduğunu görürüz. Bu içimizdeki entropi gücüdür. Bizi aşağı çeker ve hepimizi manevi gelişimimizden alıkoyar.
Birçok kişi uzun saatler çalıştığını ve sınırlı boş zamanını işlere, aileye ve arkadaşlara ayırdığını söyleyerek tembel olmadığını iddia edecektir. Ancak Peck'in belirttiği gibi tembellik sadece işte harcanan saat sayısıyla ya da başkalarına yönelik sorumluluklarla ilgili değildir. Tembelliğin büyük bir biçimi de korkudur. Pek çoğumuz değişmek, büyümek, başarılı olmak ve belki de yüceliğe ulaşmak istediğimizi söyleriz. Ama kişisel gelişimden, onu arzuladığımızdan daha fazla korkarız. Çünkü bunun büyük emek ve çaba gerektirdiğini biliriz. Korku ile tembellik arasındaki bu yakın bağ, zihnin tembelliği haklı çıkarmak için bilinç dışı biçimde dahiyane yollar üretmesinin sebebidir. Örneğin, tembelliğimizin aslında tembellik olmadığını, sadece hayatın tadını çıkarmak ve gevşemek isteği olduğunu kendimize söyleriz. Bu da rafine bir hazcılık çeşididir. Peck'in yazdığı gibi, manevi gelişimin ilk aşamalarında insanlar genelde kendi tembelliklerinin farkında olmaz. Çünkü benliğin tembel tarafı aslında bir nevi şeytan gibi, vicdansızdır ve aldatıcı kılıklar konusunda uzmandır. Kendi tembelliğini her türlü bahaneyle örter. Daha gelişmekte olan benlik parçası ise bunu kolayca görüp mücadele edecek güçte değildir. Friedrich Nietzsche de tembelliği, şeytani özellikler sergileyen bir entropik psikolojik güç olarak görür. Onu aşmak için neşeli bir yaklaşım önerir. Bahanelerimizi görüp tembelliğimizin farkına vardığımızda suçluluk yerine gülmeliyiz. Çünkü bu insan doğasının içsel bir parçasıdır. Sonra da gerçek mutluluğun pasif boş zaman faaliyetlerini en üst düzeye çıkarmaktan gelmediğini hatırlamalıyız. Mutluluk, kişisel gelişim ve anlamlı hedefler uğruna gönüllü çabanın bir yan ürünüdür. Nietzsche böyle buyurdu, Zerdüşt de tembelliğin entropik gücüne ağırlık ruhu adını verir. Şöyle yazar: ve kendi şeytanımı gördüğümde onu ciddi, derin, soğukkanlı buldum. O ağırlık ruhuydu. Onun aracılığıyla her şey bozulur. Gazapla değil, gülüşle öldürürüz. Gelin ağırlık ruhunu öldürelim. Yürümeyi öğrendim. O zamandan beri koşarım. Uçmayı öğrendim. O zamandan beri hareket etmem için iteklenmeye gerek kalmadı. Şimdi çevikim, şimdi uçuyorum, şimdi kendimi kendimin altında görüyorum, şimdi içimde bir tanrı dans ediyor. Kişisel sorunlarla yüzleşmeye ve onları çözmeye eşlik eden meşru acıya dayanmak, ayrıca tembelliğin ilk günahını aşmak için neşeli bir iradi çaba göstermek gerçekten de daha az gidilen yoldur. Bu yol, çağımızda yaygın olan vasatlıktan ve ruhsal hastalıklardan kaçmanın yöntemidir.
Bazıları bu öğüdü çok genel bulabilir. Sorunlarını aşmak için daha spesifik ve kişiselleştirilmiş bir plan isteyebilirler. Ama Peck uyarır. Pasiflikleri, bağımlılıkları, korkuları ve tembellikleri nedeniyle birçok kişi kendilerine yolun her santimi gösterilsin ister. Her adımın güvenli ve değerli olduğu kanıtlansın ister. Bu mümkün değildir. Çünkü manevi büyüme yolculuğu cesaret, girişimcilik ve düşünceyle eylemde bağımsızlık gerektirir. Peygamberlerin sözleri elimizin altındadır ama bu yol yine de tek başına kat edilmelidir. Hiçbir öğretmen sizi oraya taşıyamaz. Önceden belirlenmiş formüller yoktur.